Dünyanın kültür hafızasıdır Türkiye. Binlerce yıllık geçmişe sahip bu topraklar nice medeniyet ve kültüre ev sahipliği yapmıştır. Bütün bu birikimden günümüze yüzlerce anıtsal iz kalmış ve bu izler insanlığın ortak mirası olarak kayda geçmiştir. Ne var ki geçmiş yıllarda kültürel alanda yeterli yatırım ve tanıtım çalışmaları yapılmadığı için Türkiye hak ettiği ilgiyi ve değeri göremiyordu. Ancak özellikle iki bin iki sonrası dönemde yapılan yatırım ve icraatlarla Türkiye'nin kültür zenginliği daha da görünür oldu. UNESCO Dünya Mirası listesinde Türkiye'deki tarihi ve coğrafi öneme sahip varlıkların sayısı son on yılda ikiye katlandı. iki bin iki yılında dokuz adet varlığımız Dünya Mirası listesinde yer alırken iki bin yirmi bir yılında bu sayı on dokuza yükseldi. Türkiye'nin iki bin yirmi bir yılı itibariyle UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde yetmiş sekiz kültürel, dört karma ve üç doğal olmak üzere toplam seksen beş mirası bulunuyor.
Kültür ve sanat tabiatı gereği sivildir, özgürdür. Vesayet kabul etmeyecek bir karakterdedir.
iki bin ikiden bu yana kültürel ve tarihi mirasımıza ait eserlerin dünyaya duyurulması ve tanıtılması için yoğun bir çalışma gerçekleştiriliyor. iki bin ikide kültür ve sanata ayrılan bakanlık bütçesi dört yüz kırk üç milyon yedi yüz yetmiş sekiz bin lirayken iki bin yirmi birde bu pay dört milyar üç yüz otuz dört milyon dokuz yüz altmış altı bin liraya yükseldi. iki bin yirmi bir yılı itibariyle Kültür ve Turizm Bakanlığı bünyesinde iki yüz dört müze ve bu müzelerde kültür severlerle buluşturulan toplam üç milyon iki yüz altmış üç bin iki yüz elli bir eser bulunuyor. Bakanlığa bağlı özel müzelerin sayısı da son on dokuz yılda önemli bir artış gösterdi. iki bin ikide toplam müzelerin sayısı yüz seksen beş iken iki bin yirmi bir yılında sadece özel müze sayısı iki yüz doksan altıya ulaştı. iki bin yirmi yılında küresel salgına rağmen Türkiye'de müze ve ören yerleri sekiz milyon dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz elli kişiyi ağırladı.
Son on dokuz yılda yüz altmış bir müzenin teşhiri yenilenirken kırk üç müze ilk kez ziyarete açıldı ve on altı müze yeni yapılan binalarında hizmet vermeye başladı. iki bin yirmi yılında restore edilen ve onarılan varlık sayısı kırk altı iken iki bin yirmi yılında toplam on bir bin altı yüz otuz iki taşınır kültür varlığının konservasyonu yapıldı. Türkiye, kültür alanında yapmaya devam ettiği aktif yatırımları dijital dünyaya da taşıyarak kültürel mirasını sanal ortamda kültür ve tarih severlerle buluşturdu. otuz iki müze ve ören yerlerinin üç boyutlu gerçek modelleri internet üzerinden sanal müze olarak ziyarete açıldı. Ücretsiz olarak hizmet veren sanal müzeler iki bin yirmi bir Nisan ayına kadar on iki milyon beş yüz yirmi dokuz bin iki yüz kırk altı kez ziyaret edildi. Tarihin akışını değiştiren Göbekli Tepe'nin keşfi, Türkiye'yi bilinen en eski kült merkezlerden biri ve insanlığın ortak mirasının ev sahibi yaptı. Bu önemli keşfinde üç boyutlu olarak canlandırıldığı Göbekli Tepe Ören Yeri en çok ziyaret edilen sanal müzeler arasında yer aldı. Türkiye, kurumsal duyarlılık konusunda oldukça gelişmiş bir ülke. Kurumlar ürettikleri sosyal sorumluluk projeleriyle kültürden turizme, sanattan doğaya pek çok alanda hayata değer katıyor. Bu kurumlardan biri de geliştirdiği projelerle kültürel faaliyetleri destekleyen Halkbank'tır. Halkbank kültür alanında da ülkemizin tanıtımına ve kültürel gelişimine katkı sağlayan projelere Türkiye'nin aydınlık yüzü olmaya devam ediyor. Birçok kültürel faaliyetin ana sponsorluğunu üstlenen Halkbank, Ara Güler Fotoğraf Sergisi, Ya Hazreti Pir Kitabı ve Yıldız Sarayı kitabı gibi önemli değerlerin de sponsorluğunu üstlenerek farkını ortaya koyuyor. Kurduğu kültür ve yaşam platformuyla Türkiye'nin kültür haritasını meraklılarına sunan Halkbank, sanat ve kültürle değer kazanan toplum anlayışını desteklemeye devam ediyor. Doğadan bilim ve teknolojiye, yemekten spora dek geniş bir perspektiften hayatı çeşitli alanlarına önemli dokunuşlarda bulunuyor. Portala hemen her gün yeni içerikler ekleniyor ve bu içerikler Halkbank'ın kültür ve yaşamın sosyal medya hesaplarından duyuruluyor. İnsanlık için süresiz bir akışı, zengin bir geçmişi ve bereketli bir geleceği temsil eder Türkiye. O yüzden başta da dediğimiz gibi Türkiye, dünyanın kültür hafızası ve umududur. Farklı uygarlıklara ev sahipliği yapmış olan Türkiye, dünyanın kültür başkenti olma yolunda ilerliyor.